Yok canım.
Merhaba arkadaşlar.
Bir şey ol... Ah, ah, ha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen çilek şeklinde şöyle çok güzel haritasını göstereceğim. İlk önce sarıları deneyelim ama hemen denemek istiyorum çünkü merak
Altında mıyız?
Oh, maalesef evet.
ettim.
Virüs ve bakteri içeri girmeye çalışıyor.
Şöyle gösterebilir miyim?
Eyvah! Korktuğumuz başımıza geldi.
Şöyle. Bakın. Kamerada yansıyor mu bilmiyorum ama çok güzel bir sarı. Şimdi bir de kalpli. Bu arada hangisinden denediğimi ben size göstereyim.
Her yeri sağlamca kapatmışlar. Galiba içeri giremeyeceğiz.
Şunu. Şimdi şunu deneyeceğiz. Bunu deneyeceğiz.
Umudunu kaybetme bak.
Bunu deneyeceğiz. Bir de ondan sonra bunu deneyeceğiz.
Hadi denemeye devam edelim.
Hemen deniyorum. Şöyle. Şöyle gözüküyordur şurada.
Burası açılmayacak gibi.
Bazı arkadaşlar yani e, kalpten çıkmayacağını söylüyor. Gayet de çıkıyor yani arkadaşlar.
Belki başka yer açılır.
Şimdi
Madem burası açılmayacak, boşuna kendini niye yoruyorsun virüsçüğüm?
şöyle o gösterdiğim çiçekten kullanacağım. Çok güzel.
Doğru diyorsun.
Bakın.
Gel bakalım.
Bu sarıyı çok beğendim.
Biraz dolanalım.
Kesinlikle şu çiçekli sarım çok güzel oldu.
Belki başka bir açık vardır.
Bir de tam güzel şerit çektim. Bakar mısınız?
Hmm, tamam.
Ben bunu çıkarmam.
Hadi gidelim.
Çok güzel yaptım ama maalesef çıkaracağım sonra.
He?
Biraz zor.
Ah, şimdilik uzaklaşıyorlar. Biz de bağışıklık sistemi için alınan önlemleri bir kez daha tekrar edelim.
Evet, şimdi başka bir renk deneyelim. Başka renkler deneyelim. Pembe. Pembe deneyelim.
Düzenli doktor kontrolleri ve aşılar,
Hmm. Heh. Kontroller ve aşılar tamam.
İlk pembemizi hemen deniyoruz. Kalp şeklinde ilk pembemiz.
düzenli beslenme, besin ve vitamin ihtiyaçları, bağışıklık sisteminin en önemli ögeleri bunlar.
Ay. Bozdum. Bozdum. Kalp şeklini bozdum. Ha, yok, bozmamışım. Şurada hemen yine göstereceğim. Şöyle.
Hepsi düzenli ve yeterli seviyede görünüyor.
Bakın. Şurada gözüküyordur umarım. Çünkü kamera pek yansıtmıyor olabilir.
Sadece günlük elma ihtiyacı giderilmemiş. Ee, o da birkaç dakika sonra karşılanacak.
Başka bir pembe deneyelim ama.
Güzel.
Başka bir kalpli pembe.
Egzersizler, vücudun güçlü ve dirençli olması için düzenli spor ve hareket de çok önemli.
Şurada görünüyordur zaten.
Hmm.
Şöyle.
Egzersizlere aksatılmadan devam ediliyor.
Şimdi başka bir pembe. Bunu süreceğim.
Vücut kondisyonu üst seviyede.
Harika.
Bakalım.
Peki ya uyku düzeni? Büyüme ve gelişme için düzenli uyku şart.
Evet, çok güzel.
O da tamam.
O halde tüm önlemler alınmış durumda.
Şimdi pembelerin, pembeleri denedik.
Şimdilik üzerimize düşeni yapmış görünüyoruz.
Şimdi mavi deneyelim. Şöyle mavi.
Yine de güvenliği elden bırakmayalım.
Tamam. Heh, elma zamanı geldi.
Hı. Çok güzel.
Günlük elmamızı yiyelim.
Mavimiz, yalnız mavim. Mavimiz çok güzel. Evet.
Elma mı dedi?
Silelim şöyle.
Evet, elmayı ısırmak üzereyiz.
Başka bir maviye geçelim.
Peki elma yıkanmış mıydı?
Şöyle.
Ha, ha, e, şey, emin değilim.
Evet, hemen.
O zaman işlemi durdurmalıyız.
Bu pembe de.
Elma yeme işlemi durduruldu. Hijyen kontrolü yapılacak.
Bakalım. Güzel. Çok güzel. Şimdi çiçekli mavimizden deneyelim.
Elma yeni yıkanmış, yani temiz.
Ah, çok şükür.
Evet, çok güzel. Şöyle silelim.
Elma yemeye devam edebiliriz.
Evet. Sildim. Şimdi başka bir renk deneyeceğim.
Hı?
Yeşil deneyelim ya. Yeşil ben beğendim. Yeşil gökkuşağı da çok önemli. Yeşil, sarı ve turuncu, mavi gökkuşağında çok önemli. Yani far gökkuşağında çok önemli. Ama gökkuşağında öyle renkler.
Elmaya tırman.
Yani yapılmıyor.
Koşuyorum virüs. Koşuyorum.
Şöyle yeşilimiz biraz başka bir renge benziyor ama idare edeceğiz artık şöyle.
Giriş yolu açılıyor. Hazırım virüs.
Diğer yeşilden alayım.
Başlayacağız.
Umarım kamerada yansıyordur.
Bir hata yaptılar.
Başka bir renk, şu yeşilimizi deneyelim. İnşallah bu yeşil güzel olur. Yani umut ediyorum. Evet, bu yeşil güzel arkadaşlar. Şöyle. Biraz sarıya kaçırdım.
Saldırımız başlıyor.
Yeşil ama güzel yine de. Ben beğendim. Şimdi ne renk deneyelim? Mor, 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 mor. Mordan önce turuncuyu deneyelim ama.
İçerideyiz. Baktericiğim.
Ah, turuncu gelmiyor.
Ben direkt boğaza gidiyorum.
Ay dur.
Biraz bademcik şişirelim değil mi?
Fırçamı temizleyeyim. Karışmasın.
Ay.
Ben de mideye ineceğim. Orayı bir güzel karıştırayım.
Ay, turuncu gelmiyor.
<laughs>
Şu an turuncuyla inat yaptım.
Başarılar baktericiğim.
Sana da virüsçü.
Kamerada kesinlikle yansımıyor.
Artık vücudu tamamen ele geçirdiğimizde yaparız.
Hemen başka bir turuncuya geçiyorum. Bu arada bunlar çok güzel simleri ya.
Hem de nasıl? Öyle bir kutlama yapacağız ki bütün vücut ağrıdan kırılacak.
Şöyle. Başka bir renk.
Hadi görüşürüz.
Şöyle. Şimdi morluları da hemen sürmek istiyorum. Bu mor. Bu da mor. Bu da sonuncu mor. Evet arkadaşlar. Bugünkü videom bitmiştir. Bay bay.
Evet, elleri yıka.